Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugün sizlere organik, doğal elma sirkesinin tarifini harika düzeyde yapacağım. Bundan önceki tüm sirke yapımlarının hepsini unutun. Ve çok kısa ve güzel bir video olacak. Elma sirkesini doğal olarak son derece kolay yapacaksınız. Bu videoyu mutlaka tanıdığınıza, eşinize, dostunuza lütfen gönderin. Şimdi önce elma sirkesine neler koymuyoruz? Mayalamak için ekmek koymuyoruz. Nohut koymuyoruz. Ayrıca mayalamak için sirke koymuyoruz. Sirke anası koymuyoruz. Ve birçok videoda seyrettim. Yerel olarak ilginç ilginç maddeler kullanılıyor. Örneğin yöresel olarak yoğurt konuyor. Yoğurt koymuyoruz. Kırmızı biber koymuyoruz. Bulgur koymuyoruz. Zeytinyağı koymuyoruz. Tuz hiç koymuyoruz. Peki şunu diyebilirsiniz. Otadamı doğal bir elma sirkesi yapacaksın organik ama elinde malzeme olarak ne kaldı? Evet. Elma sirkesini doğal olarak yapmak için elimizde 3 tane madde var. 1. Su. 2. Elma. 3. Şeker ya da bal. Bakın bu kadar basit. Bunun amacı doğal elma sirkesini oluşturmak. Ben bugün laboratuvarımdaki bir beheri kullanıyorum. Birçok biz olay dönüşümü laboratuvarda yaparız ki bu bir beher glass. 1 kilogram elma için 1,5 litre su kullanacağız. Ve bunu sirkeye dönüştürmek için 100 gram bal veya şeker kullanacağız. Fakat buradaki organik elma sirkesindeki gizem elmanın kabuğu, elmanın çekirdeği. Elmanın kabuğunda ve elmanın çekirdeğinde mayalanmayı sağlayan harika bakteriler var. Elma sirkesinin en büyük özelliğinden bir tanesi de elmayı önce doğrayıp sonra üzerine su koymuyoruz. Suyu koyuyoruz, elmaları içine doğruyoruz. Çünkü elma çok kolay oksitlenen bir meyvedir. Daha sonra bunu zaman zaman haftada 2-3 defa tahta kaşıkla karıştırıyoruz ve ağzını açık olarak tülbent koyuyoruz. Doğal elma sirkesinin yapımı bu kadar kolay. Ama bununla ilgili en büyük hijyeniklik bizim kavanozun temiz olması, elimizin temiz olması, karıştıracağımız kaşığın temiz olması. Bakın 3 tane hijyenik koşullar var.
Bunları koyduğumuz zaman, balı ve şekeri koyduğumuz zaman asitobakteriler bizim özellikle sirkeye dönüştürmeye hızlıca başlayacaklardır. Ve burada ortamın ısısı çok önemli. Özellikle ortamın ısısı 15-25 santigrat derecede olduğu zaman karanlık ve loş, odanın özellikle havalandırılması sağlandığı zaman son derece güzel bir sirke elde edebiliriz. Suyun bir özelliği de bulabilirseniz doğal su kullanın ya da çeşme suyu kullanacaksanız suyumuz az klorlu olsun. Özellikle bunu söylemek istiyorum. Karıştırdık. Üzerinde bir köpük oluşursa bunu da tahta kaşıkla alıp tekrar bezi koyup devam ediyoruz. Bunun üzerinde özellikle sirke sineklerinin uçması gayet doğaldır. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Satın aldığımız ayna gibi berrak bir sirkenin ben özellikle organik olduğundan derin şüphe ederim. Ve şuna takılmayın. Sirke her zaman doğal, organik sirke birazcık bulanık olur. Çünkü sirke probiyotiktir. Fermente olay sonucu oluşmuş bir sıvıdır. Ve bu anlamda eğer sirkemiz kötü kokuyor ise hijyenikte bir hata yapmışızdır. Veya suyumuz klorludur ya da bu anlamda kullandığımız elmada bir çürüklük vardır. Bunları sağladığımız zaman sirkemiz son derece güzel olur. Ve sirkeye baktığım zaman sirke çok özel bir sıvı. Bakın raporlardan okuyorum. Özellikle antioksidanı çok güçlü, şekeri dengelemeyi sağlıyor, bağışıklığı artırıyor ve antimikrobiyal özellik taşıyor. Bağışıklığı da yıldız düzeyde koruyor. Bakın elma, su, şeker ve balla harika organik bir sirke yaptık. Dünyada yumurta çakmadan bile kolay bu kadar basit bir sirke tarifini bulmanız da gerçekten zor. Bundan mutlaka günlük bir kaşık ya da salatamıza bol bol kullanalım. Peki Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Organik elma sirkesini basit olarak, güzel olarak, organik olarak tarif ettim. Otadam'ın kanalını lütfen takip edin. Otadam'ın kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. İnanın size gelen bir basit bildiri ve zil sesi en basit tarifi çok kolay size sunmaktadır. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.